Evet, burası Serdivan Esentepe Mahallesi. Görülmüş olduğu gibi Sapanca Gölü'nün kenarındayız. Çok güzel bir yer. Yazın piknikçilerin ve yüzmeye gelen ailelerin vakit geçirdiği bir yerdi. Bir yerdi diyorum çünkü Büyükşehir Belediyesi'nin bu çalışmayan kanalizasyon hattını yapana kadar. Evet, görüldüğü üzere şu anda lağım suları rogar kapağından taşıyor ve Sapanca Gölü'ne karışıyor. Günlerdir, hatta haftalardır bu şekilde devam etmekte. Büyükşehir Belediyesi, SASKİ buna bir çözüm bulamıyorlar. Burası SASKİ'nin içme suyu tesislerine yaklaşık 700-750 metre civarında bir mesafe. Bu her seferinde şikayet edilmesine rağmen buna bir çözüm bulunamadı. Yapıldığı günden beri aşağı yukarı bu tekrar etmekte. Haftanın bir günü bu gideriliyor, makinelerle çekiliyor. Fakat haftanın en az 4 günü, bu şekilde göle akmakta. 100-150 metre ileride evler gözüküyor. Yani burası aynı zamanda bir yaşam alanı. Ama her şeyden önemlisi yazın ailelerin piknik yaptıkları, göle girip serinledikleri bir yer. Karşı taraf Sapanca kıyısı. Burası Esentepe Mahallesi. Evet, görüldüğü üzere hiçbir şekilde müdahale edilmeyen bir nokta. Her seferinde şikayet edilmesine rağmen.
Ve her şeyden önemlisi koca bir şehrin içme suyu kaynağı olan Sapanca Gölü artı Saski'nin içme suyu tesisinin 700-750 metre doğu tarafı. Yani oldukça yakın bir yer.